Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den özel bir videoyla yine sizlerle beraber ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel anlarından, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Özge Yağız'ın doğum gününden güzel anıları da sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım birbirinden özel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.